Bununla mı başlayayım, bununla?
Gel gel. Mid'den gelin.
Allah Allah. Hadi gidiyoruz baskın.
Buradan geçti biri.
Yo, kimse geçmedi. Geçse itemini görürdük kanka.
Bir şey mi?
Harbiden bot buradan gitti bak. Buradan gitti o adam bak. Buradan gitti.
Neredeler lan?
Gel gel. Gel bizim reddeler oğlum gel ya.
Ama niye gitsinler?
Lan niye bizim redde adamlar? <laughs> Çarpma atacak adam bizim redde.
Ama ben gittim, görüşürüz. Şöyle bir güzellik yapabilirim ama. üç, dört.
At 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 lan at. Oo. Adam farm itiyor. Go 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 kanka.
Lan Kalista'yla nasıl tebesin ya? Mal gibi çağıramıyor. Bak gördün mü adam tamam.
Çabuk attım müziklerin ya. Keşke saldırı hızı girseydim.
Ee.
Değil mi?
Okeyiz. Okeyiz okeyiz. Sen devam et. Flash var mı kanka?
Var.
E adama flash düz vuruş niye atmadın?
Ölürdüm.
Q var mı?
Var.
Aldık bu arada.
Onu da kestin değil mi?
Hmm.
Gördün mü Toksuer?
Toksöz gördün mü lan? Oo, adam fena wave kaybetti lan. <laughs>
Burada mı acaba? Burada mı?
Aa, ne yapıyor?
Burada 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 buraya bak. Kalista'ya bak. Bir level Kalista.
Oğlum ne oluyor lan?
Biz orada adamları sikiyoruz abi.
Abo.
Koyayım. otuz bir çekil orada.
<laughs>
<laughs>
Yarraklar. Ne oluyor?
Ama helal olsun sen.
Yarrak ya bu.
Bak yeminle beğendim bu hareketini senin ha.
Bu nasıl mal ki?
Yemin ederim.
Eşek bu ya ama.
Sen var ya neysin kanka?
Bak.
Sen bu Elo'yu hak etmiyorsun. Sen challenger name olman lazım. Öyle orada bir yanda kanka.
Veigar'a bak Veigar'a. Beni kesecek yarrağı.
Adamı Diamond Diamond adam ölür dedin.
Küfür etme oğlum, küfür etme.
Diamond adam ölür dedin herif. Baksana içinden geçiyor. Toksuer.
Harbiden ha, adam, adam Diamond'ların belası ya.
<laughs>
Ondan da geri kalmadık. Gerizekalı bize geleceğim diye biriktirmiş farmı.
Aa.
Ama bunlar bir level Mami.
Öndeyiz abi.
Oğlum bir level'sa niye dalmıyoruz biz?
Bak seni elmas yapacağım.
<laughs> Eyvallah kanka, Allah razı olsun senden be.
Rahat ol. Anladın mı? Ne elmas yapacağım. Koçum.
X P almasınlar, almasınlar.
X P de adam ya.
<laughs> Fena sıçtı adamlar, ben sana söyleyeyim.
<laughs>
Ah be.
Lane, Lane Kingdom.
Veigar'dan farmda öndeyim lan.
Ee kanka niye dalmadık ki?
Yürü.
Neyse. Oğlum Kalista'nın çıktığı şey rünü çok kötü. Yani ilk üç vuruştan sonra ah be. İlk üç vuruştan sonra vuramıyor, haberin olsun. Hiçbir şey olmaz.
Mami'cim inanabiliyor musun? otuz bir farm. Veigar'ın yirmi üç.
Sen nesin kanka ya?
Anladım.
Bizim W'yi vuruyor.
Ama ikide iki var topta vallahi. Keşke teleport.
Keşke bir plate alsaydım ya. Neyse. Gank yiyoruz.
Ne abla nazar değdi.
Gank yiyoruz. Ne yapıyor lan bunlar?
Altı olayım geleceğim de. Neyse plate alayım. Bakalım.
Bakıyorum sana. Aa iyi kaçtın mı lan, helal olsun.
Toksun.
Geldim geldim.
doksan mal mal.
Altı olacağım. Altı milyondan altı olayım. Bak ucundayım.
Oğlum bunlar ne yapıyor lan?
Oldum ve geldim.
Geldin mi kanka?
Kesemezler seni. Go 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 go.
Gel gel buradan geliyor.
Go go go. Go go çek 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 çek. Güzel.
Oy. <laughs> Bariyer bastı ya.
Go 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 go. Devam devam. Bende tutuşturlar.
Her şeyini kullandı. Bunu kes midde.
Zaten artık öyle bir
Tamam gel bari buraya gel de buraya keselim tok sözüm.
yok oğlum ya. Aman adam. Plate
<laughs>
Midin hiçbir şey yok.
Base atalım ya. Wave zaten bize yetişecek. Aman diyeyim kanka. Adam flash'ı var ha. Flash'ın var mı?
Hiçbir şey mi yok?
Flash şeyini kullansana.
Oğlum mana da yok ki. Kullansan olacak, yetişmez ki.
<laughs> Anca bu.
<laughs> İyi iyi.
Plate alayım reis ya. Bir plate ya. Reis ya.
İttir gidelim ya.
Ya bir gank atsa aslında buraya çok güzel flash'ım var kanka.
Ananı satayım ya. Bunun yüzünden oldu ya.
Ya Veigar'ı nasıl sikiyorum ben böyle ya? İnanamazsın bana ya.
Sen nesin kanka ya valla. Ulti atayım mı ona? Kanka keser miyiz? Manan yok.
Bekle geliyorum. Ben, ben de gidiyorum. Bekle. Manası yok ama bizim de.
Yok yok manam yok, canım yok benim. Gelme bana gelme. Git direkt al oğlum.
Boş vaktim var.
Direkt al.
Boş vaktim var. Ne plate?
Adam benim plate'e göz dikmiş amına koyayım.
Şuradan bir on bir level olsun. elli bir parmak altmış dokuz olsun. Veigar kayıp ha.
Dalabiliriz, haberin olsun kanka. Ben çok güçlüyüm. Ne diyorsun?
Ananı satayım.
Ne zaman altı olacaksın?
iki üç milyon.
Tamam altı oldu alalım. altı oldu alalım ya, acele etme. altı mısın?
Altıyım. Lan oğlum.
Oğlum neler kaçıyor senden? Yanlış kişiye attın ulti. Ultisi var daha Kalista'nın. Ah be oğlum.
Mami yap, yapma. Ulti multi aç bir şeyler yap.
Tamam tamam.
R var, bende R var.
Atacağım atacağım.
Hadi hadi bana kaç.
Ha.
Aptal mısın?
Oğlum ben nasıl kaçırdım lan onu?
Öldürmeyin lan sana amına koy.
Oy, Toksöz Show.
<laughs> Oğlum ben R nasıl kaçırdım lan orada?
<laughs> Toksöz Show yaptı bak.
<laughs>
<laughs>
Ben duracağım burada bin altı yüz golda kadar ya.
Toksöz help me.
Sen de ne tok söz aşkıymış lan.
Benim neredesin ki? Oraya gelemem Kirve. Veigar geliyor ama oraya.
Normal tedavi de var. Yes.
<laughs> Tok söz bak sen yoksun nasıl kazanıyoruz oyunu ya.
Doktor.
Dur lan dur.
Helalsin lan.
Hı.
Amacı bak. Adam bottayken bile beni siktirme derdinde ya. Nasıl çok siktirme?
Ne yapalım Görkür yani.
Buna inanıyor mu ya?
Neye?
Bak Veigar.
Buna inanıyor mu diyorum. Ananı sikeyim. Kestin mi onu?
Kestin mi kanka, bak bakayım.
Vallahi inanabilirler kirve. dört sıfır yönü versin.
Abi burada.
Kim lan o? <laughs> Kanka sen.
<laughs>
Plate'i bana salabilirsin ama bilmiyorum. İyi diyelim ya bence. He?
Yapacak bir şey yok. <laughs> Ama burada burada.
Bakıyorum ona. Ultimi de attım kanka.
Nereye attın hani?
Oğlum adam yedi ya orada sütunu.
Taş attığı yere. Gel gel kanka keseriz. Veigar botta büyük.
Botta mı kanka?
Mami ne kadar bu kadar güzel e, diamond olacaksın sen böyle ya. Bedava oyunda.
Oğlum adamın ağzına sıçıldı lan. Sen bu adamı nasıl kesemedin?
Ben, ben nasıl kesin? Adamı zaten yarıdan kaldı mı fırlayıp gidiyor.
Oğlum o ses ne lan?
Bana bırak. Ulan bana da bırak.
<laughs> Doktordan geliyor ses.
Jarvan'a bak, ölecek lan.
Bak item alıyor bak, ses geliyor.
<laughs>
Aa, internetin gittiği yere bak ya. Çıldıracağım şimdi. İnşallah ölmemişimdir, ne diyeyim.
O tane daha var. Üç tane daha var.
Orada ne oldu? Aa, bu ne yapıyor?
Kestik.
Hazır ol. Karşında buzdoğan.
Ananı sikim, hareket edemedim ya. Ben de salaklık ama.
Veigar'ı tut şu Veigar'ı.
Çok kötü oynadık oraya ya.
Ne yapıyor lan?
Dal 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 dal.
Dalma oğlum, siz on Yone'yi kim kesecek?
Seni sikerim çocuk ha. Dal diyorum ben.
Sesi duyuyor musun? Nasıl klavyeye bu çat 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 vuruyor amına koyayım.
Oğlum dalga geçiyor da yenileceğiz ha.
Yok be oğlum.
Abi şu midi tutar mısın kanki?
Tutamam ki.
Hadi tuttum orayı. Bir daha da böyle. Veya veya at artık oraya at.
Mami oğlum niye öldün lan?
Flash'e atacağım.
He?
Köpek.
Biraz intledik ya.
Bot gibi ölüp duruyorsun.
İntledik kanka. Sütunu var oğlum, hareket edemiyorum ki sütunda.
Şurada dur amına.
O flash'e R atmıyorum ki.
Oğlum dokuz iki oldum birden lan. Geriye düştüm ha. Dalacağım ben buna kanka.
Adam orada çok şey.
Bak gördün mü?
Önüne geçmeye çalışıyorum.
Tamam tamam, aldık burayı.
Asist mi geldi?
<laughs> Adamsın bu arada ya Başır. Vallahi adamsın.
Baron baron.
Baron olabilir bu arada ya. Ha, baron yokmuş ki daha oğlum.
Diyorum ya.
on beş saniye. Ahmet sen.
Barona gel kanka, gel gel barona gel.
Toksuz gel.
Ben bir bok yapamam oğlum bak.
Sen olsun.
Yone'nin gelişe bak bak. Orospu dolu gibi gelmiyor bak.
O adam
Midi itip geldi. <clears throat> Başla başla git oğlum. Bak millet ya direkt var bilmem ne var, sen burada aptal mısın farm alıyorsun ya? Millet T F yapıyor amına koyayım. Sen farm alıyorsun ya. Bitti. İnsanlık değil.
oyun bitiyor.
Bitti bitti.
Bu ne yapıyor oğlum?
Yani bitti bitti oğlum.
İyi de o yone bitiremez ki.
Bitti ya. Zaten beş kişisek yöne mecbur beyaz.
Ya ben alamet diyor. Alamet mi kaldı amına?
<laughs> Gitmiyor muyuz?
Ya yok yok. Direkt orman.
Öne dön diyor.
Oğlum çıksanıza.
Var mı ultin kanka?
Var var var.
<laughs> R atıyor.
<laughs> Öleceğim ben.
Bak uğraşma oğlum. Ya.
İyiydi iyiydi kanka.
Adama sütun atacağım, gidiyorsun Mami'nin içine ya.
<laughs>
İstiyorum. üç ve bir atıyorum burada, canlara bak. Bak bak cana bak, cana bak, cana bak, cana cana bak. Lütfen başır başır üçünün canına bak. Oğlum siz geri zekalı mısınız?
O neydi lan?
dört versus iki orayı alamıyor musunuz?
Dalıyor muyuz?
Aptallar, adamlar B attı geldi. Dalmayın daha. Ben üç kişi tutuyorum botta ya.
Gel gel adam tank... He, sen tanklamıyor musun?
Ben taklıyorum oğlum.
Tamam.
Var mı? Ben üç kişi tutuyorum. Bota bakın diyorum.
Oğlum ne üç lan? Adam mı var orada sen üç kişi tutuyorum diyorsun?
Gerizekalı bir saat önce, bir saat, bir saat. Şimdi adamlarda hiçbir şey yok.
Öldüm lan. Ha ölmedim. Ignite attı. <laughs> Attım. Buraya at.
En son adamlar
Aa kanka. Ignite ulti multi at bir şeyler.
yönüyor, yönüyorlar, yönüyor, yönüyor. Geliyorum baba.
Gel gel şuraya tankla da kuleyi alalım.
Sen ne kulesi, gel şuraya.
Gel gel. <laughs> Mind control. <laughs>
Diamond oldu da bedava. Bedava.
Sese bak sese ya. Leş köpek. <laughs> Harbi elmas olduk ya. Bu oyuna işte elmas olduk amına koyayım.